Merhaba, çok sorulan bir soru. Reklam seslendirmesini nasıl yapıyorsunuz? İlk önce şöyle bir e, mail geldi. Reklam sesi maili. Şimdi bunu açtık. Bunu açtıktan sonra şu şekilde oturttuk ve buradan sonra kayda giriyoruz. Dünyayı bir santigrat dereceden fazla ısıttık. iki bin yıldır oluşan üç kilometre kalınlığındaki buz kütleleri erimeye başladı. Eridikçe ısınıyor ve erime, eridikçe ısınıyor ve erime hızı daha da artıyor. Sistemdeki her şey birbiriyle bağlantılıdır. İklim sisteminin bir parçası kritik eşiği geçerse domino etkisiyle sistemin diğer parçalarının da kritik eşiği geçmesine neden olacaktır. Buzullar için kritik eşiği geçtik. Küresel ısınmanın sonucu aşırı yağışla gelen su baskınları ve yağmursuzluğun ardından kuraklık. Sonuç kaçınılmaz. Çölleşme. Dünya geri döndüremeyeceğimiz bir noktaya gelmek üzere. Kuraklık ve çölleşme yüz altmış dokuz ülkeyi etkileyerek kara sahasının yüzde yirmi beşini ve elli milyon insanı yerinden edebilir. Dünyadaki değişimin başlıca kaynağı insan, yani biziz. Enerji için kullanılan fosil yakıtlar dünyayı bir dereceden fazla ısıttı. Geleceğimiz için yenilenebilir, geleceğimiz için yenilenebilir enerji kaynaklarına dönüşüm şart. Tek şansımız fosil yakıt kullanılmayan bir dünya ekonomisi. Hala bir şansımız var. Dünyamız çöl olmasın. Şimdi buradan sonra hatalarımızı temizliyoruz. Buradan hatalarımızı temizliyoruz. Buradan boşlukları atıyoruz. Reklam ses diyoruz. Reklam ses. Ve bundan sonra ses dosyasını mail olarak W A V formatında yolluyoruz. Reklam seslendirme böyle bir şey. Bu kadar. Görüşmek üzere.